Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni romantik bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, yan yana muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım e, Cennet, Cennetin Çocukları dizisine bakalım projeye teklif alan Ayça Ayşin Turan kabul edecek mi? Herkesin heyecanla beklediği haberleri izlemek istiyorsanız Star İşığı kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.